Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere çok büyük istek olan Opel serisine başlıyoruz arkadaşlar. An itibariyle Opel videosu geldi. Çok büyük istek vardı ya. Opel, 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 Opel. Alın size Opel. Buyurun, dere tepe kullanın. Şimdi hangi araçlarımız var derseniz Vectra iki bin bir model Vectra'mız var. Opel Vectra. Onun yanında Astra G var. Onun yanında ee, Astra Tourer var. Onun yanında Kadett Coupe var. Onun yanında neydi lan bu? Astra Hatchback var. Fakat şöyle bir şey de yaptım. Şimdi beş tane Opel aracı var. Yani bütün BeamNG modlar arasında bu kadar bulabildim arkadaşlar. Hani daha fazla olmasını tabii ben de isterdim ama yapacak bir şey yok. Bu kadar bulabildim sadece. Bu kadar bulduğum için bunları yaptım ve ekstradan da yani beş araç az olmasın diye arkada da iki tane canavar var. Geçen gün izlediğiniz Case on dört elli beş traktör ve onun yanında da bak bunu daha çekmedim. Bunu da çekeceğim ama söz olsun size köy yolunda Massey Ferguson yetmiş yedi yirmi altı diye bir model var. Baksana şunu. Oğlum kocaman lan, şaka maka üf. Bunları da çekeceğim arkadaşlar en kısa zamanda. İlk olarak e, Vectra iki bin bir kasayla başlayalım diyorum ve şöyle içini göstereyim. Sesi falan fena değil. İçi boş. Daha iyi yapılabilirdi tabii içi. Yani Opel araçlarını pek önemsememişler. En güzel araçlar zaten şey yaptılar. Modcular, Mercedes'in modları çok kaliteliydi. Ondan sonra Honda'nın modları güzeldi. De, bunu pek güzel yapmamış modcular. Daha iyi yapılabilirdi. Ha bir de şeyi soranlar olmuş. Onu da unutmadan göstereyim. Bu şeyi nereden çıkardın? Hız şeyini bakın. Hız sabitleme. Arayüz uygulama özelleştir diye bir seçenek var. Burada ona basıyoruz. Uygulama ekleden ortadaki artan basıyoruz ve buradan e, hız sabitleme bak burada çıkıyor. Burada hop buraya koyduk mu? Şöyle hatta büyüteyim bunu biraz da. Böyle hız sabitlemeyi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok kişi sormuş. Bulamamışlar. Ben de söyleyeyim dedim. Şöyle hemen şöyle düşüreyim hızını. Bir dakika lan, yavaş git. Dur daha nereye gidiyorsun? O değil de. Kaça sabitleyecektik? otuza. Bakın böyle sabitliyoruz burayı, tamam mı? Arabamızı yenileyelim. Yalnız arabayla gaza bastığında el freni çektiğinde arabanın şeyi bozuluyor. Bak ileri giderken. Aa bozulmadı. Ulan bir dakika önce bozulan şey şimdi olmadı ya. Var mı böyle bir şey? Böyle bastığınız hemen otuza. otuza otomatik çıkıyor ve o hızla sabitliyor. otuza hızlı gidiyorsun diyenler olmuş da otuz da yani pek de hızlı değil aga. Sonuç olarak bu araçta o kadar da şey değil. Altını vuruyor. Olsun. Şimdi ben bu araca dandik diyeceğim. Adam gelecek diyecek ki abi niye dandik yapıyor? Bizim arabamız öyle. Kanka araba normalde gerçek hayatta güzel olabilir de. Aa şey kırıldı. Şaftı kırıldı.
Vay arkadaş. Oyunda modcu nasıl yaptıysa biz onu görüyoruz. Öyle diyeyim. Ve artık araçları buradan geçtikten sonra şuradaki şeyden de atacağım. Bir arkadaşımızın çok hoşuna gitmiş. Ve bayağıdır bana yazıyordu aslında da bir videoda yaptım. Bir önceki marka değerlemesinde yaptım. Çok hoşuna gitmiş. Onun için bir daha da şuradan atlayalım. Ve of. Aga biraz fazla mı hasar aldın? Ne oldu? Araba bay bastı be. Bak bak şeyler dışarı çıktı. Ana amatörler dışarı çıktı. Vay arkadaş. Hemen yenileyelim ve şu vuruşu yapalım. Buraya en son bir arkadaşımız Kabir Yolu yazmış. <laughs> Güzel bir isim. Kabir yoluna sokalım şunu. Hızlı bir şekilde gidelim bakalım nasıl vuracak. İlk arabamız Vectra iki bin bir kasa Pert Online. Şöyle basalım. Yavaşlatmamız her zaman gibi. Bir şey diyeceğim. İkidir vuruyorum. Tamam bak sadece amatörler kırılıyor. Sağlam yani. Amatörlere kadar kırıldı. Tekerlere kadar girmedi. Güzel. Hoş. Onu daha sonra bir şeyler daha yapacağım. Bu bölümün sonunda birkaç ekstra bir şey var. Hemen ikinci arabamız Astra G diye geçen Opel'imize geçelim. Çalıştıralım. Yalnız bu niye böyle şey yapıyor ki? Dur şunu şöyle sete otuza indirelim. Tamam. Çok niye uzak sürüyoruz? Aa bir dakika. Arabayı göstermedik. Hemen aracımızı göstereyim içi. Bak bu daha kaliteli içi. Resimden mi almışlar lan? Aslında var ya içi çok güzel yapmışlar. El freni falan keşke animasyon olsa. Bak bununla köy yolları yaparız. Şu ön cam biraz daha güzel olsa daha güzel olurdu tabi. Ön camı beğenmedim. Ama genel olarak içi kaliteli yani. Bak gerçek bir arabanın resmi çekip içine koymuşlar gibi olmuş. Güzel. Ve başlayalım testimize. İlk olarak süspansiyon testi. Opel Mokka falan çok isteyen olmuş. Kanka modu yok ya. Var ya modunu öyle bir aradım ki. Opel'in modlarını çok aradım özellikle. Çünkü çok istek vardı ama mod bulamadım. Bayağı istek vardı. Ama olmayınca olmuyor, yapacak bir şey yok. Ve bundan sonra şu düz bayırda da belli bir hızla vuracağım. Nasıl koyacak acaba? Dur. Yavaşlattım. <laughs> Abi tekerler özgürlüğünü ilan etti. Arabanın arka... Haydi. Hadi canım. Sen ciddi olamazsın. Bir dakika.
Şunu bir kıralım. Şöyle bir gitsin. İn arabadan. Bak bak bak. Motorun titreşimine bak. Bu bir. Buraya bak lan. Arkada suyu ve fantaları almışız. Ya çok iyi bir mod lan. Dur şu ön kaputu da bir çıkartacağım. Harbiden çok kaliteli işçilik yapmış adam. Baksana motoru falan. üç D motor koymuş. İyi. Beğendim. Bunların üzerine araç konfigürasyondan bir şeyler koy demişler. Bak şimdi araç konfigürasyona giriyorum. Bir şey göremiyorum bro ben burada adam akıllı. Navigation. Tamam bunu ekleriz. Brake line ne ya? Ben bunları bilmiyorum. Bak navigasyona ekledik. Araba ne hale aldı. Çıkar. Haydi araba bozuldu. Video sırasında araba nasıl bozulur? Yapma be. Vallahi yapma. Dur, yeniden çıkaracağım seni. Lan iyi ki bir şey dedik var ya video sırasında. Kim bilir nerede şimdi o? Bak bir sürü modum var burada da. Bekleyen. Yapmayı bek yapmamı bekleyen. Gören var mı Astra C'yi? Videoyu durdurayım ben yeniden başlatırım. Vallahi arkadaşlar çok uğraştım ama bir türlü düzeltemedim. Kestim zaten o arayı da. Araç böyle çıkıyor bak. Bu oyunu anlamıyorum bu özelliklerine. on numara oyun. Tamam çok hoş bir oyun ama en ufak bir hatada araba pert oluyor ya. Benim buna daha çok planım vardı bu araba. En kaliteli araba diye bunda böyle güzel şeyler yapmayı düşünüyordum ama bak ne hale aldı. Al git lan başımıza. Teh. Bozdun bütün şeyimi bozdun ya. Neyse. Astra Tourer'le devam edelim. Aracın şöyle içine bakalım. Aracın içi gözükmüyor bunda pardon. Mesela bu, bu modda da adam adam ee, karakteri şeyin içine koymuş. Eee lan. Şöyle yavaşla lan yavaşla yavaşla yavaşla. Lan dur be. Hemen de çarpma ne kadar meraklısın. Hızı sabitleyelim şöyle. Ee, karakteri koltuğun içine koymuş. Bu yüzden direksiyon kamerasından gösteremiyorum içeri. Yapacak bir şey yok. Şöyle otuzda sabitledik. Astra Tourer'le devam ediyoruz. Üçüncü aracımız. Yalnız çok güzel gidiyor be. Hiç çarpmadı. Başarılı. Biraz sesi yüksek arabanın. Oha bayağı havalandı. Kafa üstü konacak. Yapıştır. Çok mu yukarıdayken yavaşlattık?
Aga sen ne diyorsun? Araba ne hal aldı? Gel bakayım bir. Tekerler yok oldu, içine girdi. Motora bak, motora. Adamlar zaten içine motor koymuşlar, bir de boşluk koymuşlar. Güzel. Dörtleri falan yanması güzel. Işıkları falan oturuyor bak. Bunun ışıkları çok güzel oturmuş. Kaliteli mod da işte içten görünüşü biraz sıkıntılı. İç şoförlük biraz sorun. Sesi çok. Sesi çok fazla. Yavaşlattım, gidiyor gidiyor gidiyor. Hadi iyi bir pert. Kaliteli bir araba be. Bu da güzel. Sevdim seni. Git bakayım şöyle. Hop şöyle kal bakayım burada. Ve aralarında en çok sevdiğim, hatta bunun bizde şeyi vardı. Eski oturduğum mahallede komşumun vardı böyle bir araba. Çok hoş bir araba bak. Direksiyon falan çok güzel. Şöyle içine bakalım. Kaliteli bir mod. Sevdim. Bak daha zor hızlanıyor. Şöyle sete oturtacağım yirmi. Bu arabada hız sabitleme var mıdır acaba gerçekte? Bilmiyorum da. Var mıdır acaba ya? Var mı bunu arkadaşlar çevresinde bu aradan, arabada olan? Varsa yoruma yazsın hız sabitleme var diye. Merak ettim. Traktörleri söylemeyi unuttum. Bak traktörler orada duruyor. Onları da yapacağız. Arkada sürpriz konuklarımız. Zaten biriyle video çekmiştim. Birkaç gün önce paylaşmışımdır diye tahmin ediyorum büyük ihtimal. Belki dün paylaştım. Öbürünü de en kısa zamanda çekeceğiz Massey'i. Ferguson mu? Frison mu? Neydi lan o? Ferguson ha. Massey Ferguson. Traktör. Bayağı güçlü bir traktör. Yani çiftçiysen her çiftçinin sahip olması, sahip olmak istediği traktör diyebilirim. Oha. Oğlum bir dakika lan. Açıl bakayım kapak. Kapak bir çıkar mısın? Arabanın motoruna bak lan. Düdüklü tencere kadar motoru var lan. Abo. Yani bilen var mıdır bilmiyorum da bizim çok sevdiğim bir YouTube abimiz vardı. Alican abi diye. Alican yedi yüz kırk beş Almanya'da tırcı abimiz. Onun bir atom karıncası vardı. Düdüklü tencere kadar motoru vardı diye bir sözü vardı. Çok hoşuma gider. Öldü, vefat etti. Kalp krizi mi ne geçirmiş öyle bir şey. Çok severdim ya videolarını izlemeyi. Oturdum böyle yemek yerken falan. Otur aç izle. Çok iyi bir adamdı kendisi. Mekanı cennet olsun diyelim de şu araba. Oo, dur lan çok gittin. Seninle daha bir şeyler yaparız belki. Dur burada. Ve son olarak Astra Hatchback'imiz. Bakalım içine. Güzel, fena değil. Ve daha iyilerini sürdük gene. Neden? İçine öden vermemiş bunda da. Şu kaldıranlar çalışsın buraya en kötü ihtimal. Yani benim görüşüm o yani. Yapmışsan onu da yapsan çok daha kaliteli işçilik olur.
Hızımızı otuza indirelim. Bir de boş boşuna far yanıyor bak. Farlar hiç oturmamış. Bu yüzden modu beğenmedim. Araba çok güzel. Arabayı biliyorum. Sürmüşlüğüm de var. Bayağı güzel bir araç. Oğlum önü pert oldu lan arabanın daha buradayken. Bununla şunun arasındaki fark ne ya? Bir kere ondan geçelim bir ya. Anam dur yanlış. Hızlıca şundan geçmek istiyorum. Oğlum deli gibi yanlıyorlar. Gaza bir oturdum. Bak burada da bir süspansiyon var. Oo. Bu çok sert ona göre. O daha yumuşak. Aa oturdu Allah. Bayağı sert bir süspansiyon testi. Buna sığmıyor. Boyu yetiyor. Aha teker çıktı. Teker gereksiz zaten bu araba. Bak şimdi bak bak. Dönerken el freni çekeceğim ve kayarak dönsün. Oğlum arka itişi oldu lan. Bak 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 ne güzel kayıyor. <laughs> Hoş. Arabanın hızlanması biraz sorunlu ama. Dönmüyor lan araba. Ama sebepsiz hoşuma gitti. Bir de bunu içten zıplatalım şurada. Bakın içten koyunca ne olacak? Havadan mıyız? Neredeyiz? İçten dedim de arka arkaya düştü. Jelibon gibi sallanıyor lan araba. Ön kaputunu açalım. Fena değil. Gidelim bir de vuralım duvara. Arabanın hızlanması biraz sıkıntı o kadar. Tras, e, traktörlere geçeceğiz şimdi. Traktörlerin birinde sport mod falan var. Onu merak ediyorum. Daha hiç denk sürmedim. Bakacağım ona da. Birini sürdüm de videosunu çektim. Öbürünü de sürecektim. Sürmeden Opel videosuna koyayım dedim onları da. Yalnız çok güzel çarpmadık mı be bro ha? Vallahi efsane vurduk. Sen de şöyle git bakayım. Ve efsane. Case on dört elli beş. Bunu sürmüştüm geçen gün. Hatta sadece arka itişli yapayım. Bu ara bu traktör zaten otuz basmıyor ki. Dur şöyle otuza düşüreyim. El freni çektim. <laughs> Şey olmadı. Umursamadı bile. Şöyle git bakalım. Oğlum çok sert bir gidişi var lan. Hiç umursamıyor. Hiç süspansiyon yok zaten bu tarz. Oha yavaş. Bunlar şeyden geçeyim şu yan tarafından. Dur oradan da geçeceğim bunu. Bir sağ bir sol bir sağ bir sol yapalım bununla. Lan yan kaldırdı be. Takla atacak.
<laughs> Şuna bak be. Önden bakalım, bak bak. Neyse hızlıca gidelim. Bir çarpalım bunu da, bir kazasını yapalım. Zaten ne kadar hızlanabilecek ki bu? Fazla da hızlanacağından değil de. Maksat merakımız giderilsin. Buna da bir çarpalım. Sonra hızlısı hangisi ise ona gider bir o şey yaparız. Ve bu kadar hızlanıyormuş bu da. Neyse bu hızla çarpalım. Bir meşhur taş yola koyarız. Oha! Al yan kaldırmadan yan kaldırarak da gitmiyor demezsiniz yani. Maksimumumuz kırk. Ağır çekimi alsam diyeceğim. Peki hiç umursamadı, umursamaması. Önü az bir şey yamulmuş be. İyi iyi yamulabiliyormuş. Sekmeye başladı. Ve sırada kral. Bak bu araç var. Üf, efsane be. Çalıştır. Bu hızlıdır diye tahmin ediyorum. O en azından ondan hızlıdır. Bu içine bakmadım hiç. E, diğerin geçen gün videosunu çektim. Sıkıntı yok da buna hiç bakmadım. Güzel kalite. Bunu da videosunu isterseniz arkadaşlar söyleyin. Yorum yazın. Bunu da videosunu çekerim. Diyeceğim de bunun daha hızlı gitmesi lazım be. P S C off. <laughs> Sesi duydun mu? Dur şunu şöyle kapatalım. Sadece arka itiş. Dur şunu da kırka otuza sabitleyelim. Standart yapalım yani. Bunları da arabalarla aynı şekilde paylaşalım. Bunun süspansiyonu vardır diye tahmin ediyorum. Bakayım. Önde hafiften bir süspansiyon olayı var gibi de arkada hiç yok. Ama hiç tınlamadan gidiyor be. Aga araba yani araba diyorum, traktör de traktör yani. Hızlıca gidelim bakalım şuna. Bu iç göstergeleri çalışıyor mu acaba? Çalışıyor gibi lan. Oha güzel. İnşallah çalışıyor gibi. O kırk basıyordu, bu elli basıyor. Fazla bir şey yok aslında. E'yi alalım. elli ile vuralım. elli bir. Daha hızlanabilecek mi acaba? İşte daha hızlansa. Gidiyor gidiyor gidiyor. Aa, bunun önünde şey yok. Ekran sallandı lan. Ama iyi gitti iyi. Dur bununla gideceğim. Şu şey yoluna bununla gireceğim. Bunu merak ediyorum çünkü öbürünü zaten oynadığım için biliyorum. De bunu deneyelim. Hızlanmıyor be.
Küçük hızdayken yavaş hızlanıyor araba. Evet. Yanlamazsın demezsin yani ya. Traktörle de yanlamadık demeyiz yani, anlıyor musun? Bakalım. Hiç tınlamıyor zaten ya. Bunun tınlanmaması normal. Tınlasaydı zaten sıkıntıydı. Bunların bir sürü eklentisi var acaba. Bunları bir denesek mi diyeceğim de araba bozuluyor sonra. İyi iyi kalite. Çamurlara da sokalım. Bak sadece arkadan itiyor tamam mı şu an? Ön çekeri bile açık değil. Diferansiyeli açık değil. Traktör bu işte aga. Umursamıyor bile yani. Sanki toprakta gidiyor. Sanki toprakta gidiyor dedim. Tamam mı? Gidiyor R'ye dedim. Araba burada tıkandı be. Yapma. Bak şimdi dört çarpı dördü alıyorum. Oha resmen burada kaldı. Ha. Çık bakayım şöyle. Hızlı hızlı git bakayım şuradaki araçlara bir girişek. dört çarpı dört alınca sanki daha bir hızlı gidiyor. Şöyle gidelim şuraya bir girelim şuraları kafadan. <laughs> Çok iyi değil mi lan? Aa yattı traktörü. Oha üstü falan yamuldu. Çok iyi be. Acaba traktörün içindeyken bir dakika. Şöyle buraları yamultsak ne oluyor? Hiçbir şey olmuyormuş. Onu öğrendik. İyi. Neyse arkadaşlar, video izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu dakikaya kadar izlediyseniz zaten bizim has kadrodansınızdır diye tahmin ediyorum. Bu tarz videoların devamını gelmesi için lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Hangi aracı yapayım bundan sonra? Ya zaten bu bundan sonra Peugeot yapacağım, onu söyleyeyim. Çünkü Muhammed adında bir arkadaşımız var. Buradan bol bol selamlar olsun ona. Muhammed çok istiyor. Onun için Peugeot yapacağım. Ee, umarım onu da pek uzatmayacağım. Yani hafta içi yaparım büyük ihtimal. Fazla hafta sonu beklemeyeceğim bir sonraki haftaya. Onu yapayım. Ondan sonraki Range Rover falanlara hızlıca geçelim. Ee, bu tarz videoların devamı için like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Bildirimleri açarsan sevinirim. Katıldan da destekleyebilirsiniz tabi. Şu an hemen üstümde bir adet BeamNG videosu. Sağ çaprazda da BeamNG oynatma listesinden bütün BeamNG videolarını izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.